İstanbul 1453'te başlamıyor. Çok eski bir şehir.
İstanbul'un 2700 senelik bir tarihi var.
Hilafsız 2000 yıllık bir şehir o tarihte bile.
Teşekkür ederim. O teferruat enteresan. Evet. Onu ben dikkat etmedim.
Sayın Hoca, bugün bize lütfettiniz. İstanbul üzerinde bir görüşme yapacağız.
Estağfurullah.
Tabii burada en mühim olay hiç şüphesiz ki sizin fetihten hemen sonraki ilk tahriri 16. asır sonuna 1570'lere gelen tahrirle karşılaştırmanızdır. Bu İstanbul edebiyatına diyeceğiz, literatürüne çok önemli bir katkı. Yani <clears throat> Bizans neydi?
Evet.
Konstantinopolis neydi 1453'te? <clears throat> Ve aşağı yukarı 100 sene sonra ne hale getirildi? Bu müsbet bir anlamda, çünkü büyük bir imar faaliyeti olduğu anlaşılıyor. Tabii yalnız buraya girmeden evvel İstanbul 1453'te başlamıyor. Çok eski bir şehir.
Tabii.
O tarihte zaten hiç şeysiz, hilafsız 2000 yıllık bir şehir o tarihte bile. Arada tabii Bizans'ın geçirdiği, Konstantinopol'ün geçirdiği büyük facialar var. 1204 falan gibi. Mesela o Timur'a giden büyük bir elçi var. Önemli bir adam. Clavijo Kastilyalı. O İstanbul'u tarif ediyor. Galiba arkasından hepimizin bildiği gibi Bertrandon de la Broquière 2. Murat devrinde geçmiş o da şehirden. Çok eskiden bir Tudela var onlardan evvel, Benjamin Tudela, Yahudi. Onlarla herhalde bize bir manzara, bir çizimi ancak siz yapabilirsiniz. Lütfederseniz şöyle Megarallardan başlayarak İstanbul üzerinde konuşalım. O zamanki Bizantiyon tabii. Buyurunuz efendim.
Efendim teşekkür ederim.
Sağ olun.
İstanbul tarihi bundan 2700 sene önce başlıyor. İstanbul'un 2700 senelik bir tarihi var. İlk yarımadanın şu uç kısmında
Ki orada saray var bugün. Topkapı Sarayı.
Topkapı Sarayı'nın bulunduğu yere Yunanistan'dan Megaralı Yunanlılar gelip bir koloni kuruyorlar.
Türkiye'nin bütün sahillerinde, Ege'de de biliyorsunuz, Efesus, Milet vesaire, bu 7. yüzyıldan başlayarak Yunan kolonileri, ticaret kolonileri kurulmuştur. İşte onlardan biri Megaralı Yunanların burada kurdukları ufak şeydir, şehirdir. Buna Bizantium diyoruz. Bu kısım sonradan Saray-ı Hümayun, Fatih'in sarayı, Topkapı Sarayı yerini bahçeleriyle hemen hemen aynı şeydedir. Sonra Yunan kolonisi İskender biliyorsunuz İstanbul'dan geçti. Milattan
Önce 337.
300 önce 334'te İstanbul'dan geçti. Efendim, bir Helenistik devri var İstanbul'un. Ve sonra yine İsa'dan önce 230'larda Roma gelip İstanbul'u aldı. İstanbul'un Roma devrinde ilk yapıcısı Septimus Severus'tur.
Evet, hipodromu yaptı galiba.
Evet, hipodromu yapan ve ilk surları, dahili surları, ya şehrin surlarını o yaptı.
Hipodromun
Septimus Severus surlarıdır. Şurada geçiyor.
işte aşağı yukarı bugünkü Sur Hümayun.
Şuradan geçiyor, evet. Evet, hemen hemen bugünkü Topkapı Sarayı'nın hudutlarıdır.
Sur Hümayun dediğimiz evet.
Evet. Roma devri yalnız İstanbul için değil, Anadolu, bütün Anadolu için. Çünkü Roma hudutları Fırat'a kadar gidiyordu. Daha sonra Irak'ı da aldılar Romalılar.
Aldılar bir ara.
Evet. Anadolu'nun en müreffeh devri, en parlak devri bu Roma devridir. Hititleri saymıyoruz tabii. Roma devridir. Roma devrinde bakınız Anadolu'da büyük şehirler, Afrodizyas, Patara, efendim, Faselisios vesaire büyük şehirler, büyük limanlar.
Ayezani. Evet.
Ve Ankara'da
Ankara'da tabii.
evet Augustus Mabedi görüyorsunuz. En müreffeh devridir. Bunu bir Amerikalı Miller 3 cilt olarak Roman Asia Minor diye bir kitap yazdı. Princeton'lu. Efendim. İkinci büyük refah devri, Bizans devri fakirlik devridir. Savaşlar, Arap akınları başlıyor. Ondan sonra tabii Selçuklular.
İç harp savaşı.
Fakat ikinci büyük devir, böyle büyük abideleriyle büyük bir refah devri Selçuk devridir. 1200'den başlayarak.
Dikkat edin, bu dünyanın hiçbir yerinde ticaret için bizim büyük kervansaraylar. Meşhur bir İtalyan tarihçisiyle geziyoruz. Sultanhanı'nın önüne geldi. Dedi İtalya'da böyle bir bina dedi yoktu o zamanlar dedi.
Evet. 13. asır başı, evet.
1225 tarihlerinde oluyor bu. Yani hakikaten ferah, müreffeh bir memleket Türkiye. Baştan başa. Yani Sivas'a gidin, Kayseri'ye gidin, Konya'ya gidin, büyük eserler, efendim, büyük şehirler. Üçüncü refah devri ne zamandır? Osmanlı değil.
Türkiye Cumhuriyeti.
Türkiye Cumhuriyeti devridir.
Türkiye Cumhuriyeti.
Yani Türkiye tarihinde üç büyük refah devri vardır. Roma devri o onlardan birisidir. Ve İstanbul o zaman imparatorlar İtalya'yı, Roma'yı bıraktılar. Konstantin'in 11 Mayıs 330 tarihinde, 11 Mayıs 330 tarihi hatırlanacak bir tarihtir. İstanbul'u imparatorluğunun merkezi ilan etti. Hipodrom'da büyük merasimle. Demek ki İstanbul'un bir imparatorluk merkezi olması, Büyük Roma İmparatorluğu merkezi olması tarihi 11 Mayıs 330'dur. Konstantinopolis'in yani hakikaten büyük tarihi İstanbul'un kurucusudur. O ikinci bir surla kendi zamanında şeyden, şuradan, yani Unkapanı Köprüsü civarından başlar bu.
Dur, gidelim. Çıktı şimdi. Yeni kapıdaki kazılarda çıktı.
Efendim Konstantin. Evet. Konstantin surları.
Marmaray'ın ilk şeysi bu.
Evet. Ve Marmara surlarını da o yaptırmıştır.
<laughs> Oraya.
Konstantin yaptırmıştır. Yani şurası. Hakiki İstanbul budur zaten.
Aşağı yukarı Eminönü kazası.
Evet. Tabii.
Aşağı yukarı.
Üçüncü büyük surlar Theodosius surları ki Theodosius biliyorsunuz 4. asrın sonlarına doğru, yok 5.
5.
asrın sonlarına doğru 390'larda falan efendim o surlar bugün İstanbul'u çeviren büyük surlardır.
asır sonları 440'lar
Bu surlar sahil surları ile
bir bütünlük teşkil ediyor.
Yedikule civarında şey diyor.
Buradaki bu liman da o yaptırdı değil mi?
Tabii Theodosius'un, evet Theodosius, Kumkapı, bugün Kumkapı dediğimiz bölgede
Yeni çıkan şimdi kazılar. Gemiler. Evet. Şeyin galiba Bayezid Meydanı'ndaki form da onun adını taşıyor, ana yol.
tabii, evet,
Ve bir şeysi daha var galiba. Bina henüz bulunamadı ama kesinlikle ilk üniversitede onun eseri.
tabii, tabii, efendim Theodosius Büyük Theodosius, bu iki imparator, Büyük Konstantin, Büyük Theodosius İstanbul'un kurucularıdır.
İstanbul Üniversitesi 5. asır.
Bu kara surları o zamana kadar dünyada görülmemiş üç kat bir sur şeyidir.
Evet.
Öteki surlar yalın kat surlardır.
Yalnız
Sahil surlarını da Konstantin yapmıştır. Büyük Konstantin yapmıştır. İstanbul'un büyük merkez olarak bir dünya merkezi, Roma İmparatorluğu merkezi olması tabii Büyük Konstantin zamanında. Bu demin söylediğim tarihte. 11 Mayıs 330.
104.
Hatırlanacak bir tarihtir bu hakikaten. Tabii o zaman Batı, Roma İmparatorluğu Batı tarafı ve Doğu tarafı olarak ayrılmış. Fakat İstanbul ve Anadolu artık Roma İmparatorluğu'nun hakiki temeli, iktisadi hayatının temerküz ettiği bölgedir. Ve yavaş yavaş Roma idaresi doğuya doğru kaymıştır. Bu Diokletian zamanında ki Diokletian milattan önce milattan sonra tabii 280'lerde o merkezini İstanbul'da değil Diokletian İzmit'te. Onun imparatorluk merkezi İzmit'ti.
Nikomedis, Nikmiti seviyor.
Nikomedia. Evet, Nikomedia.
Ne enteresan değil mi? Şimdi bakınız 11 Mayıs diye tarihi resmen verdiniz. Hatırla. Adam daha pagan henüz, Hristiyan olmamış ve Merkür için kutsal bir gün yani Idus Maye, yani Mayıs'ın evasıtı ortasını Idus'u seçiyor ki kendi tanrı inancına göre daha henüz çok uzak Hristiyanlıktan.
Değil, evet. Ha tabii, tabii Hristiyan değil. Fakat,
Belki de hiç değil, biz kilisenin arzu edilir tarihini, tarih kaydediyor.
evet, evet.
Belki de hiç olmadı Hristiyan.
Fakat yine aynı Konstantin biliyorsunuz Hristiyanlığı resmi devlet dini yapmıştır.
Evet. Resmi devlet dini.
Ve konsillere, yani ruhani meclislere, Arius'un katıldığı ruhani meclislere katılmıştır.
Evet, o çağrı.
Efendim, Hristiyanlık tarihi için de çok önemli.
Önemli.
Görüyorsunuz İstanbul yalnız şey bakımından değil, imparatorluk siyasi bakımdan değil, dini bakımdan da eski çağın büyük merkezlerinden birisi olmuştur. Hristiyanlık orada yerleşmiştir. Oradan resmi bir din haline almıştır. İstanbul'un yine bence yapılmasında, yapısında, şehrin efendim büyümesinde, zenginleşmesinde üç büyük devir vardır. Birisi tabii yine Büyük Konstantin devri. Evet.
Hakiki İstanbul onun surları içindedir. Bu surlarla, Konstantin surları ile Theodosius surları arasında bu bölge hiçbir zaman buradaki gibi kesif bir şekilde yerleşme sahası olmamıştır.
Yerleşme yok. Biz çocukken bile yok.
Bugün bile değil mi?
Ben çocukken bile yoktu.
Yoktu. <laughs>
Yani hayır, orada tek başına dolaşamazdın. Yani bostanlar vardı, orada insanlar.
Burada değil mi? Evet, bu bölge, evet. Konstantin, Büyük Konstantin 324'te İsa'dan sonra 324'te. Milattan diyorum çünkü biz mekteplerde hep milat <laughs> okuduk.
Ondan sonra doğuma göre tabii.
Evet. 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 İstanbul'un büyük şehir olarak yapılanmasında dedim, evvela Konstantin tabii, kuran adam. Hipodromu genişletti.
Evet.
Efendim büyük kiliseler yaptı.
Form şey yaptı.
Evet. Forum Konstantini tabii.
Bugünkü divan yolunun başlangıcı olan yolu formları kurdu.
Büyük forum efendim onun adına yapılmış sütun evet çemberli taş
Çemberli taş onun adını taşır. Forum Konstantin.
yani Konstantin şeyidir aslında.